Bir oyuncunun maaşı o Anadolu takımının bütün futbolcunun maaşını ödüyor. Ya bugün iki tane taç oldu, taç. Alanyasporlu oyuncular taça bıraktı.
Fenerbahçeli futbolcular sakat diyor.
Fenerbahçe'nin hangi kadrosu olursa olsun o iki tane top Alanyaspor'a vermeliydi. Üzüldüm ben.
Evet. Aynen.
Biri Oğuz, biri de Szymański.
Szymański. Aynen.
Niye vermediniz? Çocuk tuttu.
Taca attı.
Senin takımındaki oyuncu yerde, Fred yerde, Fred. Taça attı, taça attı. Taça attım dedi gitti Oğuz atak başlattı. Neden maç 1-0? Ulan 3-0 da olsa vereceksin, 3-0 önde de olacağım vereceksin. Ben buralara sinirlenirim. Sonra bana kimse Anadolu takımı gelip yatıyor zaman geçiriyor demeyecek. Ben böyle konulara sinirleniyorum, kusura bakmasınlar.
Yok.
Sinirlenmeyecektim, aklıma gelirdi delirdim.
Yok, haklısın.
Fenerbahçe'nin iki tane taça mı ihtiyacı var ya? Ki rakip oyuncunu atmış. Nerede centilmenlik? Bu arada bütün takımı suçlamıyorum. O Szymański ile Oğuz'a sesleniyorum. Sonra rakip sahada bekleme sana versinler. Ama verirler. Adaletli olan verir.
Vermeli.
Sen vermedin diye ben veririm.
Doğrusu o. Yok, doğrusu neyse onu yapılması lazım.
Buna mı ihtiyacı var Fenerbahçe'nin?